Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke Allahümme ve tahiyyetun fiha selam ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ وَطُورِ سِينِينَ وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ. لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ إِلَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونٍ فَمَا يُكَذِّبُكَ بَعْدُ بِالدِّينِ أَلَيْسَ اللّٰهُ بِأَحْكَمِ الْحَاكِمِينَ. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Aziz ve muhterem müminler, Cenab-ı Hak cümlemize rızasına uygun konuşmayı, dinlemeyi, istifade etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Bugün ele alacağımız Sure-i Celile Tin Suresi. Tin Suresi Mushaf sıralamasında doksan beşinci sure, İniş sırası kronolojik olarak iniş sırasına göre yirmi sekizinci sure olarak biliniyor. Mekke-i Mükerreme'de inen bu Sure-i Celile sekiz ayetten oluşuyor. İsmi içinde geçen tin, Türkçemizde incir anlamına gelen bir kelime Tin suresi veya Vettini diye de bu Sure-i Celile anılıyor. İniş sırasına baktığımız zaman da bu Sure-i Celile'nin e, erken dönemlerde indiği peygambere, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme anlaşılıyor. Önce bir kısa anlamını verelim. Ondan sonra da izahını, açıklamasını yapmaya çalışacağız inşallah. وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ وَطُورُ سِينِينَ وَهَذَا الْبَلَدِ الْاَمِينِ. Tine, incire, zeytine, Tur-i Sina'ya ve bu beldeye yemin olsun.
Muhakkak biz insanı en güzel bir biçimde yarattık. Sümme radednâhu esfele sâfilîn. Sonra onu aşağıların aşağısına indirdik. Ancak iman edenler, salih amel işleyenler müstesna, onlar için bitmez, tükenmez mükafatlar vardır. Bütün bu hakikatlerden, bu gerçeklerden sonra dini yalanlayan kimse, buna ne dersin? Allah hakimlerin hakimi değil midir? Yani Allah hüküm verenlerin en adili değil midir? Böyle bir soru ile Sure-i Celile bitiyor. Bu Sure-i Celile mukaddes ve şerefli, kıymetli mekanlara yeminle başlıyor. Gördüğünüz gibi Allahu Teala Hazretleri bu mekanları, bu yerleri vahyin mekanı yapmış. Peygamberlere, rasullere, elçilere Allah Teala buraları e, tahsis kılmış. Beytül Makdis, e, Tur Dağı, Mekke-i Mükerreme, buraları Cenab-ı Hak bir bakıma peygamberlerin gönderildiği yerler olarak tahsis etmiş. Ve bu yerlere Cenab-ı Hak önemine binaen yemin ediyor. Gerçekten bugün Beytül Makdis, yani Mescid-i Aksa, Kudüs, e, Tur Dağı, Mekke-i Mükerreme dün olduğu gibi bugün de önemini, değerini, şerefini, ehemmiyetini koruduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. Peki Cenab-ı Hak neden yemin ediyor? Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de bazı sureler yeminle başlar. Ee, mesela Şems suresi, Leyl suresi, Duha suresi yeminle başlar. Cenab-ı Hak e, geceye yemin eder, kuşluk vaktine yemin ederek başlar, güneşe yemin eder. Bazen burada olduğu gibi bakınız burada da e, bir beldeye yemin ediyor. Bu yeminler niçin, neden? Cenab-ı Hakk'ın yemine ihtiyacı mı var? Haşa, Cenab-ı Hakk'ın yemine ihtiyacı yok. Ancak e, Kur'an'ın tebliği açısından bu önem arz ediyor. Dikkati çekiyor. Önce muhatabın dikkatini çekiyor. Yani çok önemli bir mesajın geleceğini, çok önemli bir haberin e, okunacağını ve dolayısıyla e, pür dikkat muhatabın buna e, gönül vermesini, dikkat etmesini ne yapıyor? Bir nevi e, öğütlüyor ve dikkati mesaja çekiyor. Zaten muhatabın dikkatini çekmezseniz, sizi dinleyenlerin eğer e, frekansını tutturmuyorsanız o e, konuşma başarılı olmaz. Yani ne yapar? Kişi başka şeyle meşgul olur veya zihin dünyası başka yerlerdedir. Sizi dinliyor görünür, e, o mesaj yerini bulmaz. Bu açıdan Kur'an-ı Kerim bu hususta gerçekten tebliğ yöntemi açısından bu önem arz ediyor. Ve bu Sure-i Celle'de Cenab-ı Hak insanın keremine, şerefine, en güzel bir surette yaratıldığına, en güzel bir şekilde e, teşekkül ettirildiğine işaret ediyor. Çünkü evet kainatta bir, bir sürü varlık var. Canlı varlıklar var, cansız varlıklar var. Ancak insan akıllı bir varlık. E, akıl, irade, muhakeme ile diğer varlıklardan ayrılan bir varlık. Ve Cenab-ı Hak insanı Kur'an-ı Hakim'inden Estağfirullah ve lekad kerremna beni Adem. Adem oğlunu biz şerefli kıldık. Yani insan şerefli bir varlık. Fakat şerefini nasıl muhafaza edecek? Nasıl koruyacak? Veya o şerefinin e, kıymetini nasıl bilecek? İşte bu Sure-i Celle'de buna değiniliyor. İnşallah buna vaktimiz el verirse değineceğiz. Değerli kardeşlerim, e, gerçekten insan şekil bakımından, yaratılış bakımından varlıkların en mükemmeli. Evet, şöyle bir kainatı gezersiniz. Çeşitli bağ, bahçeleri gezersiniz. Çeşitli varlıkları görürsünüz. Teleleri güzel, gagaları güzel, kanatları güzel. Efendim, çeşitli rengarenk çiçekleri müşahede edersiniz. Bir lale bahçesine girersiniz. Aynı güneş, aynı iklim, aynı yağmur. Bir bakarsınız ki binlerce renkte sizi hayrete düşürecek renklerde çiçekleri görürsünüz. Ama hiçbir varlık insan kadar güzel değildir. Bütün müfessirlerin yorumu bu. İnsan kadar güzel bir varlık yok. Çünkü insanın yaratılışı, bakınız, ayaklarımız üzerinde geziyoruz. Cenab-ı Hak bize akıl vermiş, irade vermiş, muhakeme vermiş ve zaten bu yüzden insan sorumlu kılınmış. Sorumlu varlık kimdir? İnsandır. Melekler nurdan yaratılmış. Meleklerde erkeklik dişilik yok. Melekler insan gibi yemez içmez. E bu varlıkları Allah'a itaat etmek üzere yaratılmış. Estağfirullah, la yasûnallâhe mâ emarahum ve yef'alûne mâ yu'merûn. Hiçbir şekilde onlar Allah'ın emirlerine karşı isyan etmezler, edecek güçleri de yoktur.
Ama insan, insanda akıl var, irade var, muhakeme var. Bir de insanda nefis var. Hayatı boyu insan nefsiyle mücadele ediyor. Hayatı boyu nefsiyle karşı karşıya. Ama orada insan neyini kullanacak? Aklını kullanacak. Yerken, içerken, kazanırken ve hayatını sürdürürken neyini kullanacak? Aklını kullanacak. Akıl ona çok önemli bir bilgi vasıtası olarak verilmiş. Evet, beş duyu organı önemli. Görme, tutma, koklama, işitme, tatma, bunlar önemli. Ama bunları da idare eden bir nevi nedir? Akıldır. Aklını kullanacak. Nasıl kullanacak? Ben insanı değerli arkadaşlar, burada zaten insan kelimesi geçiyor. Biraz sonra o ayeti okuyacağım inşallah. İnsanı konumlandıran, insanı anlamlandıran İslam'dan, Kur'an'dan başka bir sistem yoktur. Kapitalizm insanı anlamlandıramamış. Komünizm anlamlandıramamış. Sosyalizm anlamlandıramamış. Materyalizm anlamlandıramamış. Hiçbir izim, hiçbir dünya ideolojisi insanı anlamlandırmaya güç yetirememiştir. İnsanı sadece efendim peygamberlerin getirdiği İslam anlamlandırmıştır. Dolayısıyla insan aklını kullanacak. E, kullanırken de o zaman niçin geldin bu dünyaya? Nereden geldin? Bu dünyada kısa bir müddet bulunuşunun sebebi ne? Amacı ne? Sadece yeme, içme, hayatını sürdürmek, keyfini yerine getirmek için mi geldin? Eğer böyle düşünüyorsa kişi, kusura bakmasın, öyle düşünen kimse efendim yanlış düşünüyor. Üreyen sadece insan değil dünyada. Çoğalan sadece insan değil. Uzun ömür yaşayan efendim bir sürü varlıklar var. İnsandan daha fazla gören varlıklar var. İnsandan daha fazla eşiten varlıklar var. İnsandan daha güçlü varlıklar var. Ama Cenab-ı Hak insana akıl veriyor, irade veriyor ve muhakeme veriyor. İşte bu irade, akıl, muhakeme ve bir de bunların yanında Allah vahyini gönderiyor bilgi kaynağı olarak. Hiç şaşmaz. Yüzde yüz doğru.
Böyle bir bilgi kaynağını gönderiyor. Bu bilgi kaynağını peygamberlere gönderiyor ve peygamberler vasıtasıyla Allahu Teala insanlara bu bilgileri bildiriyor. İşte insan bu noktada aklını kullanıp vahyin sesine kulak vermezse, niçin yaratıldım, neden bu dünyaya geldim, bu dünyadaki bulunuş amacım nedir diye böyle bir sorgu içerisinde kendini konumlamayan, kendini buna göre ayarlayamayan insan zarardadır değerli arkadaşlar. Niye zarardadır? Bakınız Rabbimiz şöyle buyuruyor. Em tahsebu enne ekserahum yesma'un ev ya'kilun inhum illa kel en'ami belhum adal. Habibim, sen onların çoğunun dinliyor sanırsın veya akıllarını kullanıyor sanarsın. İnhum illa kel en'am. Onlar hayvanlar gibidirler. Hayır hayır. Belhum adal. Onlar hayvanlardan da aşağıdırlar. Yeryüzünde Allah'ı tanımayan varlık var mı? Kur'an-ı Kerim yıllar önce, on beş asır önce şu ifadeyi bütün insanlığa duyuruyor. Tüsebbihu lehus semavâtus seb'u vel ardu ve men fîhinne. Yedi kat gökte ve yeryüzünde ne varsa her şey onu tesbih eder. Velakin la tefkahune tesbihahum. Fakat siz onların tesbihatını anlamazsınız. Bir bakarsınız ki insan gaflet içerisinde uyur, kuşlar seher vaktinde ötüşmeye başlar. Hani Karacaoğlan'ın şu sözü çok hoşuma gider. İncecikten bir kar yağar, tozar elif, elif diye. Sular hendeğine dolar. Ağlayanlar bir gün güler. Gamlanma gönül, gamlanma gönül. Elif diye tozar diyor. Yani karın tozuşunu elife benzetiyor. Allah'ın, Allah lafzının birinci harfi nedir? Eliftir. İncecikten bir kar yağar, tozar, elif elif diye. Her şey, her şey Allah diyor. Ama velakin la tefkahune tesbihahum. Siz onların tesbihatını anlamazsınız. Onların tesbihatını anlamak için Süleyman olmak gerekiyor. Süleyman kuş dilinden bilir dediler. Süleyman var, Süleyman'dan içer o.
Süleyman Aleyhisselam ordusuyla birlikte bir vadiden geçerken, malumunuz duymuşsunuzdur bunları hep. Vadiden geçerken <clears throat> karıncaların kraliçesi, galet nemletün, karıncaların kraliçesi şöyle diyor: Ya eyyühen nemlud hulu mesakinekum. Ey karıncalar, yuvalarınıza girin. Niye girin yuvalarınıza? Süleyman ve ordusu geliyor. Bilmeden sizi çiğneyebilirler. Süleyman Aleyhisselam karınca, e, kraliçenin, karıncaların kraliçesinin bu sözünü duyunca Kâle Rabbi evzi'ni en eşkura ni'metekelleti. Ey Rabbim, bana verdiğin bu nimete karşı sana şükretmeyi bana lütfeyle, nasip eyle. Bak ne yapıyor? O karıncaların dilini duyduğu için Allah'a şükrediyor. Süleyman Aleyhisselam'a Cenab-ı Hak böyle bir özellik vermiş. Rüzgarı emrine vermiş. Kuş dilini biliyor. Değerli arkadaşlar, onun için insan evet mükerrem bir varlık. İşte burada vettini ve zeytün, incire yemin olsun, zeytine yemin olsun, Tur-i Sina'ya yemin olsun ve hâzel beledil emin, bu Mekke'yi mükerremeye yemin olsun ki Allah yemin ediyor. Tabi bunun açıklamaları var. İncire niye yemin etti Cenab-ı Hak? Çok güzel bir gıda olduğu için, zeytinin çok güzel bir gıda olduğu için, bak Kur'an'da bunların isimleri geçiyor. Tıbbi açıdan bunu tahlil edecek değilim, benim mesleğim bu değil. Ama o bölgelerde, peygamberlerin gönderildiği bölgelerde bunlar yetiştiği için, vahyin geldiği yerlerde bunlar yetiştiği için, insanların dikkatine buna çekmek için Cenab-ı Hak bunlara değer verdiği için yemin ediyor. Ve tini ve zeytun ve tur sinin. Tur-i Sina ne? Musa Aleyhisselam'a vahyin geldiği dağ. Ve hâzel beledil emin. Bu beledil emin neresi? Mekke-i Mükerreme. Kur'an-ı Kerim'in ilk inmeye başladığı yer. Kabe'nin olduğu yer. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu yer. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ilk vahyin geldiği şerefli bir mekan. Cenab-ı Hak buraya yemin ediyor ve لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ takvim. Andolsun biz insanı en güzel bir şekilde yarattık. Evet, yaratılış bakımından da insan güzel, biyolojik bakımından da güzel, manevi bakımından da güzel, her yönüyle bu güzel bir insan. Ama o insan değerini bilirse, o insan dünyadaki bulunuş konumunu bilirse, dünyaya geliş gayesini bilirse, işte insan o zaman şerefleniyor, o zaman kemale eriyor ve o zaman insan insanlığın değerini, kıymetini biliyor.
Allah'ı tanımadan, Allah'a kul olmadan, dünyadaki konumunu bilmeden, anlamadan insanın kemale ermesi mümkün değildir. Ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm. Herkesi insan olarak görürsün. Ama onun içinde neler var, neler var, hangi duygular, hangi hasletler var bilemezsin. Ama insanı olgunlaştıran nedir? Allah'a kulluktur. İnsanın keremini, şerefini koruyacak, devam ettirecek nedir? Allah'a ibadettir. İnsanın yüceltecek nedir? Allah'a secdedir, Allah'a rukudur. İşte bunu yaparsak ne mutlu bizlere değerli kardeşlerim. İnşallah yapmaya gayret edeceğiz. İnşallah böyle insanın kemalini sağlayacak kulluk görevimizi sürdürmeye, yapmaya devam edeceğiz diyorum. Allah hepinizden razı olsun. Cenab-ı Hak cümlemizin geçmişlerine rahmet eylesin. Allah rızası için, geçmişlerimizin ruhu için ve dışarıdaki musalla taşında bulunan kardeşlerimizin ruhu için Lillahi Teala'l Fatiha.